İyi yöneticilerin stratejik kararlarda kullandığı bir teknikten bahsedeceğim. Edward de Bono'nun altı şapkalı düşünme tekniği. Edward de Bono'ya göre aslında biz karar alırken altı farklı şapkayı takmamız gerekir. Bir, beyaz şapka, verilere göre tarafsız bir şekilde konuyu ele almamız gerekir. Bir diğeri yeşil şapka, yaratıcı bir şekilde bakmak, akıl dışı olanı düşünmek gerekir. Ve sarı şapka, iyimser düşünmek, olumlu bakmak, işin nasıl olacağını düşünmek ve onun tam tersi siyah şapka, biraz kritikçi, olumsuz, yani bardağın boş tarafını bakarak olaylara yaklaşmayı tarifler. Ve kırmızı şapka olaylara duygusal, yani hislerimizle hareket ederek yaklaşmayı söyler ve mavi şapka sentezci, yani bu beş şapkanın ortaya çıkarttığı farklı fikirleri birleştirip kararlarda kullanmayı tarifler. Ve De Bono şunu söyler: olaylara yaklaşırken biz farklı açılardan bakmayı bilmemiz gerekir. Bu farklı açılar bizi daha doğru kararlara götürür.